Arkadaşlar merhaba. Şimdi e, tabii ki içinde bulunduğumuz koşullar, bugünün dünyası hayatımızda bir takım e, alışkanlıkları da durdurdu. Daha önce yüz yüze görüştüğümüz insanlarla e, dışarıda yaptığımız sohbetler de tamamen kesilmiş durumda. Şimdi her şarta ayak uydurmamız gerekiyor. Bu da yeni dünya düzeninin belki de ilk e, habercisi ve e, bir takım alışkanlıklarımız, rutinlerimiz değişmek zorunda. Daha doğrusu değişmek lafını aslında fazla çok kullanmak istemiyorum. Yeni bir olasılık, yeni bir versiyonumuzun deneyimine geçmek zorundayız. Çünkü e, her zaman onu söylüyorum. Yaşadığımız her ne ise onu bizim o şartlara veya o andaki e, bakış açımıza göre değişiyor. Yani e, bizi etkiliyorsa e, olumsuz anlamda kötü olarak etiketliyoruz. Ancak bizi olumlu anlamda etkiliyorsa onu da iyi olarak etiketliyoruz. Yani e, bakış açımız karşımızda yaşadığımız olayın aslında anlamını oluşturuyor. Şimdi içinde bulunduğumuz şartlar derken bu global bir durum. İzolasyon, evlerde e, izole olduğumuz bugünlerde ikili ilişkiler yaşayan kişilerin de hayatlarında bir takım aksaklıklar oluştu şu anda. Madalyonun iki yüzünü de anlatacağım size. Birincisi yüz yüze belki de e, görüştüğümüzde yaşadığımız problemler sanal ortama geçtiğimizde, internet ortamından görüşmeye başladığımızda belki düzeldi. Tam tersi e, yüz yüze e, her şey harika giderken belki de internet ortamına girdiğimizde, izole olduğumuz bugünlerde de ikili ilişkilerimiz çatırdamaya başladı. Bunun nedeni aslında yüz yüze görüştüğümüzde insanların birbirine olan e, nasıl e, bir çekim alanı oluşuyor. Eğer siz kendi içinizden bir e, endişe, bir kıskançlık, bir e, kaygı duyuyorsanız karşı kişiye, o sizin alanınızdaki e, çekim alanı dediğimiz o alana o versiyonunu yansıtıyor. Yani siz kendi enerjinizin alanında o kişinin de o enerjiye uyan versiyonunu çekiyorsunuz. Şimdi bunları anlattığım zaman tabii kuantum alanın sonsuz bir alan olduğunu göz önüne alırsak ve e, kuantumun çok da detaylarını eğer e, kavrayamıyorsak benim söylediklerim biraz askıda kalıyor.
Hiçbir şeyi, bunu defalarca da söyledim, karşınızdaki bir insanı değiştirmeye, bir olayı değiştirmeye gücümüz yetmez. Değiştirmek diye bir şey yok. Çünkü biz e, zaman algısı şu an içinde bulunduğumuz bu realitede, bu gerçeklik dünyasında sadece zamana bağlı zihnimizin bir e, ona nasıl baktığıyla ilgili. Yani şöyle, e, tabii kelimeler de kifa-, kifayetsiz kalıyor bazen. E, şimdi z-, hareket halindeyken aslında biz bir zaman geçiyor. Bu tamamen bir illüzyon. Ancak yaptığımız her şey kuantum alanda şimdi ve burada. Yani ben sizinle konuşurken ağır çekim size göstereceğim. Şimdi hareketlerimi böyle yaparken sanki bir zaman geçiyormuş gibi. Ancak kuantum alanda her bir hareketim tek bir kareyi temsil ediyor. Yani o orada ben bu hareketimi değiştirmem için yeni bir versiyona geçmem lazım. Şu şekilde. Yani bunu değiştiremem. O kare orada çünkü. Dolayısıyla böyle hani biraz metafor açıklaması yapmak istedim ama ne kadar tabii açık oldu şu anda bilmiyorum. Bir kez daha anlatmaya çalışayım. Diyelim ki çünkü zaman sadece bir göreceli kavram. Diyelim ki karşımızdaki kişi bize e, rahatsız edici davranışlarda bulunuyor. Yani hiç de hoşlanmadığımız davranışlarda bulunuyor. Onun davranışlarını değiştirmek için bir müdahale mi yapıyoruz korkusu da oluyor insanlarda. Yani yaptığımız meditasyonlarda ama karşı tarafın özgür seçimine ben müdahale edemem ki diyorlar. Şimdi burada onu anlatmaya çalışıyorum. İkili ilişkilerde bir kişiye müdahale etmiyorsunuz. Siz kendi içinizdeki o hangi versiyonu yaşıyorsanız ve ona hangi hisleri yansıtıyorsanız o enerji alanına onun o versiyonu geliyor. Ee, şimdi izole olduğumuz bugünlerde yeni bir alışkanlık ediniyoruz. Yani her şeyi internet ortamında yapmaya başladık. Sanal alemde yapıyoruz. Ee, biraz önce de bahsettim. Eğer yüz yüze bir kişiye çok fazla taviz veriyorsanız, hayır diyemiyorsanız belki internet ortamında yeni bir versiyonunuzu keşfedeceksiniz. Hayır diyebileceksiniz. Kendinizi daha iyi ifade edebileceksiniz. Çünkü karşı tarafın sizin içinizden yansıyan bir enerjinin versiyonu olduğu için farkına varamıyorsunuz ve karşı tarafa sanki hani e, aman kaçmasın, aman beni terk etmesin, ben ne olursa boyun eğim durumu yaşıyorsunuz ki tamamen bir yanılsama. Bu durumda yani izole olduğumuz bugünlerde kendi içimize yöneldiğimizde aslında bütün gücün burada olduğunu ve kim bana nasıl davranıyorsa o benim içimdeki bir yansımanın o alana uyan versiyonu olduğunu anlamaya başlıyorsunuz.
Şimdi e, böyle bir durumda şöyle kendinizi bir tartın. Şu an sanal alemde belki yüz yüze göre, görüşemiyorsunuzdur. E, zaten evlere e, kapalı olmamız gerekir diğerlerine saygıdan dolayı. Yani e, her zaman onu söylerim. Eğer bir kural uygulandıysa karşı tarafı yok saymamalı. Yani bana bir şey olmaz de, durumu değil bu. Karşı tarafa bir şey olmasın durumu. Bir de empati olarak düşünün yaşadıklarımızı. Çünkü kitlesel bir e, bilinç içinde yaşıyorsunuz. Şimdi burada anlatmak istediğim şu. Eğer sanal ortamda ilişkilerinizde problem yaşıyorsanız şu anda daha önceki yaşamadığınız problemler oluştuysa bu sizin içinizdeki bir yansımanın e, göstergesi. Yani karşı taraf e, belki size çok daha sıcak, çok daha iyi davranırken sanal ortamda e, bir takım e, farklı gözüküyorsa önce kendi içinize bakın. Siz de mi acaba ona farklı davranmaya başladınız? Çünkü bazen içindeyken o yaşadığımız olayın farkına varamayız. Uyurken uyuduğumuzun farkına varamamak gibi. Dolayısıyla burada anlatmak istediğim, hep karşı taraf olarak gördüğünüz her neyse önce kendi içinizde bir düzenlemeye gidin. İkili ilişkiler içinde bu böyle. E, hayatımızın diğer alanları içinde böyle. İlla ki duygusal ilişkilerden de bahsetmiyorum burada. Yani normal insan ilişkilerinden de bahsediyorum. Önce kendi içimize yönelmemiz lazım ki tam zamanı şu an. Çünkü her birimiz kendi içimize yönelmek için bol bol vakit var. Yani bol bol vakit verildi bize. Şimdi ee, diyelim ki karşı taraf olarak anlatıyorum. Sizin içinizden yansıyan bir versiyon, her zaman onu söylüyorum. Karşı tarafın o versiyonu sizin içinizde bir değişiklik olduğunda, ben merkez olarak her zaman söylediğim bir e, kendi asıl versiyonunuzdan bahsediyorum. Onun çekim alanı dediğimiz o alanda o kişiye müdahale etmeden onun da o alanda var olan versiyonunu çekiyorsunuz. Biraz önce söylediğim gibi her hareket, her film karesi orada, şimdi ve burada siz hangi versiyonu seçiyorsunuz? Bakın hangi versiyonu seçiyorsanız derken burası hep anlaşılmıyor. Kendi versiyonunuzu hangi versiyonu seçiyorsunuz? Çünkü o versiyona uyacak olan karşı tarafın versiyonları çıkacak karşınıza.
Bu gibi çalışmalarda e, hep karşı tarafı suçlarız ya. Bu karşı tarafı suçlamak aslında kendini affedememekten ileri geliyor. Bilinçaltının derinlerinde yaşamış olduğunuz belki bir takım e, o geçmiş yanılsamaların e, şeyi, e, hatıraları duruyor ya orada. Onların da oluşturmuş olduğu düşünceler hala orada. Her şey şimdi ve burada ve siz hangisine odaklanıyorsanız o geçmiş düşünce ve duygularla beraber kendi çekim alanınızı yaratıyorsunuz. Ben merkezsizsiniz. O galaksinin güneşi sizsiniz. Herkes için bu geçerli. Ee, bunu burada açıklamaya çalışıyorum. Çünkü hep karşı tarafı suçlama eğiliminde olduğumuz için ilişkilerimiz doğru gitmiyor. Ee, bu durumlarda mesela eğer görüşemiyorsak yüz yüze, e, sanal alemde, yani tamamen internet ortamında görüşme durumu oluştuğu için daha sakin, kendi içimize yönelip gerçekten ben ne hissediyorum? Çünkü artık kıskançlık durumları da kalmadı. Çünkü herkes aynı şeyi yapıyor. Herkes evinde. Ee, çalışmak zorunda olanlar da sadece işine gidip geliyor. Ne etrafta kafe var, ne e, partileyecek bir yer var. Dolayısıyla tam da zamanı tüm ilişkilerimizi rayına oturtmak için. Tam da zamanı. Önce kendi içimizde de bir düzenleme yapalım. Tüm olan bitenin bizden kaynaklandığını iyice anlayalım. Ardından göreceksiniz ki dışarıya dair çıkma durumları oluştuğunda tekrardan artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Herkes kendi içinde daha bir tecrübeli, daha bir olgunlaşmış olarak dış dünyaya adım atacağız. Bunu iste, isteseniz de istemeseniz de yapmak zorundasınız. Ee, bugüne kadar bir takım küçük e, mutlulukları hiç göremedik. Yani bir arkadaşımızla dışarıda oturup bir sohbet etmenin değerini anlayamadık belki. O kadar olağan hale gelmişti ki şimdi onları düşündüğünüzde sanki birer mucize gibi geliyor değil mi size? İşte bu içsel benliğimizin olgunlaşması yolunda atacağımız en büyük adım. Küçücük ayrıntılarla mutlu olmak, dış dünyayla ya bağlı olmadan mutlu olmak. O yüzden şu anda evlerdeyiz. O yüzden artık dış dünyaya bağlı kaldığınızda nasıl bir çöküş olabileceğini görmek zorundasınız. Kendi içinizde bu huzuru, bu mutluluğu yakaladığınızda, her defasında bunu vurguluyorum. Çünkü işin az, asıl özü bu. O zaman hayatınızın her alanı, inanın bana, İstediğiniz gibi gidecek. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.